Sadece mezarlarımız başında bu aşkı sona erdirmiş bir çiftiz aslında.
Şah Abbas aldı beni götürdü.
Fakat
Bir saniye abim ya. Kusura bakmayın ya.
ben çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Tamam yok bir şey olmaz. Parça parça alalım, önemli değil.
Tam siz düşündüklerinizi söyleyin yani.
Biraz daha
Evet.
Ne söyleyebilirim?
Abi tekrar başa mı?
Yok, devam et.
Tamam, devam edin. Siz kavuşa
Çelebbağı Belediye Başkanı Sayın Betül Türkmenoğlu, değerli katılımcılar, Erçişli Emrah 17. yüzyılda Erçiş'te yaşamıştır. Hikayeye göre kendisi Erçişli Aşık Ahmet'in oğludur. Pir elinden bade içerek Erciş Kalebeyi Miroğlu Ahmet Bey'in kızı Selvi Han'a aşık olmuştur. Aşık olduktan sonra o sıralarda İran Şahı Şah Abbas Van'ı kuşatmak üzere Van'a gelir. Van'ı uzun süre kuşatır. Fakat ele geçiremeyince Van ve Van'daki çevreyi, Erciş'i, diğer ilçeleri talan etmek üzere askerlerini gönderir. Askerlerin bir kısmı Erciş'e gelir. Miroğlu'nun konağına girer. Miroğlu Ahmet Bey'i öldürür. Selvi ve can arkadaşı, can yoldaşı Nazlı'yı alır, İsfahan'a götürür. İsfahan'a gittikten sonra İran Şahı Şah Abbas Selvi'ye aşık olur. Onunla evlenmek ister. Fakat Selvi Şah Abbas'la bir şartla evlenir. Bir bağ dikeceksin. Bu bağ barını verecek. Biz barını yiyeceğiz. Ondan sonra senin bu şartını kabul edeceğim ve evleneceğim der. Bu sırada Emrah Selvi'nin kaçırıldığını duyunca 7 yıl boyunca il il, ülke ülke gezer ve sonuçta İsfahan'a gelir. İsfahan'da Şah Abbas'a kendisinin badeli aşık olduğunu ispat eder ve Selvi'yi alır, Erciş'e döner. Erciş'e geldikten sonra Selvi'ye söyler, ben önce bir köşk yapacağım. Köşk yaptıktan sonra düğünümüzü yapar, evleniriz der ve Erciş'in Bağlar semtinde bir köşk yapmaya karar verir. Köşk yapmaya devam ettiği sırada Selvi'nin kardeşleri Selvi'yi Emrah'a vermemek için amcalarının bulunduğu Tiflis'e Kuğuhan'ın yanına götürürler. Emrah köşkün tamamını bitiremeden konağa geldiğinde bakar ki Selvi bir daha kaçırılmış. Bu defa tekrar onun peşine düşmek ister. Babası yalnız bırakmaz. Babası der ki oğlum ben de seninle birlikte geleceğim ve ikisi birlikte yine il il, ülke ülke gezer, dolaşır, en sonunda Tiflis'e ulaşırlar. Emrah Tiflis'te Kuğuhan'ın konağında Selvi'yi görür. Selvi'nin yanına gider. Fakat bunu haber alan Kuğuhan'ın adamları Selvi'yi yakalar ve zindana atarlar. Emrah zindanda bir hayli işkence görür. Oradan da yine Şah Abbas'ın hanlarından birisi olan Yakup Han'ın sayesinde kurtulur ve Selvi, babası Emrah Erciş'e doğru yola çıkarlar. Erciş'e gelirken Bizim şu anda Karahan dediğimiz mıntıkada İran çapakurları, yani İran eşkıyaları, buranın haracını yiyen İran eşkıyaları tarafından baskına uğrar. Baskına uğrayınca bakarlar ki bir yaşlı adam, bir böyle bitmiş, yorgun bir yaşlıya benzer bir Emrah, bir de çok güzel bir Selvi. Selvi'yi alır, kaçar giderler. Artık Emrah bitkindir, yorgundur, hastadır. Baba der, ben artık Selvi'nin peşinden gidemeyeceğim. Beni Erciş'e götür der ve Erciş'e gelirler. Erciş'e geldikten sonra Emrah bitkindir, hastadır, ecelle pençeleşmektedir. Artık hikaye bu. Seher yeliyle Selvi'nin geldiğinin kokusu Emrah'ın burnuna gelir. Emrah baba benim sazımı ver der. Emrah'ın kokusu geldi der ve alır sazını, son türküsünü söyler. O anda Selvi içeri girer. Bakar ki Emrah elinde sazı, ondan bahseder. Bakışırlar ve Emrah canını, nefesini, son nefesini verir, ölür. Bu ölüme Selvi Han dayanamaz. Emrah mezarına konulurken Selvi de kabirin başına gelir ve cemaate der, ey cemaatler, ben bu dünyada kavuşamadım. Allah'tan tek niyazım benim de canımı alsın, öbür dünyada Emrah'la buluşayım der ve o anda Selvi de canını verir. Mezarlığın güneyine Emrah'ın mezarı, hemen arkasına da Selvi'nin mezarını kazarlar ve gömerler. O günden sonra rivayet edilir, hikayedir bu. İşte Emrah'ın mezarı üzerinde kırmızı güller, Selvi'nin mezarı üzerinde beyaz güller açar. 300 yıldır Çelebbağı halkı, Erciş halkı hep bu mezarı ziyaret eder. En son 29 Temmuz 1979'da Ankara'dan gelen Profesör Muhal Bali, Necat Birdoğan, Hikmet Dizdaroğlu ve daha bir sürü katılımcı bu mezara gelip ziyaret ederek Emrah'ın olduğuna karar verirler. Tabi yaşlı insanlarımızın görüşleri, yazılı metinler de alınarak bu mezarların Emrah'ın olduğuna karar verirler. 1984'te Ercişli Emrah'ı seven bir sürü genç. Bunların içinde Ercişli Ahmet Poyrazoğlu dahil. Buradaki taşı, burada bir taş var, taş toprağın altında. Mezarı kazarlar ve bu taşı zamanın kaymakamı Ünal Ülkü Bey'e teslim ederler. 29 Mart 1985'te Ankara'dan görevli olarak gelen Profesör Doktor Fahrettin Kırzıoğlu kaymakamlığa giderek bu taşı inceler. Bu taşı inceledikten sonra taşın resmini çizer, bununla ilgili bir rapor tutar ve raporunda şöyle der. Bu kesinlikle Ercişli Emrah'a ait bir mezardır der ve bu raporu 15 Nisan 1985 tarihi itibariyle Kültür ve Turizm Bakanlığı'na gönderir. O günden sonra da artık rivayet olan, bir hikaye motifi olan işte Ercişli Emrah'ın mezarı budur sözü artık gerçekleşmiştir. Arz ederim efendim.